Casus Belli'deki yirmi beş kartımızın yirmi beşi de birbirinden farklı. Bu videoda serimize devam ediyoruz. Bir başka ordu kartını inceleyeceğiz. Videomuzun konusu rahibe kartı. Rahibenin tek noktasından bir ordu kartı olduğunu anlıyoruz. üç puan olduğunu görüyoruz ve bir tane kitap işareti var. Bu kitap işareti kendisinin şu özelliğini temsil ediyor. Senaryomuzu oluşturduk. Burada bizim bildiğimiz kartımız rahibe duruyor. Bunlardan biri köylü. İlk videoda görmüştük. Yanında birisi olduğu zaman dört puan oluyordu. Diğeri de ninja. Ninja'nın özelliği de karşı tarafın bütün çift kartlarını iki puan yapıyor. Rahibeyi koyduğunuz zaman ordu destesinin en üzerindeki kart direkt olarak açılıp oynanıyor. Ordu destesinin en üzerinde yedi puanlık samuray kartı varmış. Bu şekilde toplam on puanlık bir gücümüz oldu. Burada ise sekiz puanlık bir gücümüz var. Ninja etki edemiyor çünkü ikisi de tek sayı. Bu taraf kazanmış oldu. Burada gördüğünüz prens kartı yanındaki bulunan bütün ordu kartlarına kendisi hariç üç puan ekliyor. Şimdi bu çok büyük bir özellik. Ne kadar kart varsa üç puan ekliyor. Bu durumda rahibe sayesinde bir kartla iki kart oynamış oldum. Buna, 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 buna hepsine üç puan geldi. Dolayısıyla rahibeyi birkaç kere kullanırsanız, rahibe sayesinde masaya kart getirirseniz ve yanına prens koyarsanız güzel bir combo oluşturmuş oluyorsunuz. Daha fazla kart içeriği için profilime girip beni takip edebilir. Aynı zamanda linkten tıklayaraktan Casus Belli'yi satın alabilirsiniz.